Kızıl Orman güzel. Hemen şu ortadaki güçlü binalara gitmem lazım ki. Burada biliyorsunuz çok güçlü looplar var. Hadi güzel pencere açık mı? Açık, süper, tamam. Bura komple kapandı şimdi. Bura direkt öldü, ortayı öldürdüm. Kapatmaları lazım. Belki şuna birisi yakalanır diye buraya atacağım. Kendinden açılıyor ya. En azından belki onu yapamazlar. Hemen şuradaki paletlere dönelim. Şuraya koyabiliriz. Biraz daha görünmeyecek bir yer. Yerden tuzakları alıp devam edelim yolumuza. Buradalar. Takıntılımız yeni kurban. Şöyle gelip. Ama burada iki kişiler ya bunlar. Biri olmadıklarına çok eminim burada yani. İki gen falan kaybedeceğiz tabii bu tuzakları atarken. Şuradaki tuzağı alayım da. Bu her zaman olan bir şey. İşte Yozum'da mesela bütün jenleri kapasa var, kapasa var ya bu katil. Öf. Çok fazla tuzakçı gelir oyuna. Bak üsttekine yakalandı. Ne dedim size? Yakalanır orada. Güzel. Mantıklı bir risk, riskli bu arada. Çok mantıklı bir riskli. W yapacak. İki tane mi bitti? İki tane flash teyze vardı. Lovensi hoş geldin. Nasılsın? Şöyle yapacağız. Şunu da almam lazım. Buraya biraz daha tuzaklamamız gerekiyor ya. Ben deyim, teşekkürler. Tuzaksız yere gidiyor ya bu. Bu turist Ömer ne yapıyor ya? Bu yeni kurban mı bu? Niye böyle kıyafeti değişik? Kadın kıyafeti giymiş bir erkek. Erkek mi oğlum bu? Kadın mı bu? Bu hangi karakter bu ya? Hangi karakter bu? Allah Allah. Sherilyn oğlum erkek değil mi bu? <laughs> <laughs> Kardeşim. Ben de şaşırdım biliyor musun? Dedim yeni karakter mi geldi oyuna acaba? Allah Allah dedim ya. Sıfata bak. <laughs> Var ya bu bu oyunu oynayanlar var harbi normal değiller ya gerçekten. Bu takıntılı ama ya bunu bir şey yapamam. <laughs> İnanılmazlar ya gerçekten. Sen bence oradaki tuzağa da yakalandın ya. Bence bunu, bunu yaptın ya. Evet glitch yapmışlar ben de. Dedim Allah Allah yeni karakter mi dedim ya. Bir can kaldı. Arkadaşlar aslında kapılara bir tuzak atmanın zamanı geldi gibi. Şunu içeri sokabilirsem çok güzel olacak. Bu arada hiç endişelenmeyin. Tuzak için her, her zaman bir comeback potansiyeli vardır. Her zaman bir comeback potansiyeli vardır tuzakçıda. Killer Shack'e giderse beni üzer bu arada. Yetişemeyebilir. Yetişemedi. Kum torbası atabilir. Kum torbasını her zaman bekleyeceksin. Güzel. <clears throat> Dikkat dağıtmaya çalışıyorum klik yaparak. Onu yemeyin hiçbir zaman. Beni izleyenler zaten yemez bunları da. Cin gibi olmanız lazım arkadaşlar. Serserilere. Şimdi mahzeni tuzaklamam lazım birincisi. İkincisi ise tabii ki görmeyecekleri bir spota. Gidip buraya atarsan tuzağı üzerler. Ben kapıya tuzak atalım. Kancaya geri döneceğim. Glitch bilmiyorum nasıl yaptılar o glitch'i ya, ben anlamadım valla. Bu kalsın. <clears throat> Hocam hangisi bitti? O bitti. Hmm. Okey. Allah seni kahretmesin. Abi sıfata bak, bütün dikkatimi dağıttı şu ya, şu karakter. Tuzağı açtılar. Ee, totem biraz kötü bir yerde. Tüm dikkatimi bozdu ya serseri. Bu saklanıyor bu arada burada bir yere.
Toteme dönelim. Bak bak serseri bak bak. Abi. Güzel. Abi tuzak yerlerini çok güzel. <laughs> Abi bu sıfat ne ya? YouTube kapağı çıkar vallahi karakterden. <laughs> Surata bak. <laughs> Bogi teşekkür ederim. Selam olsun. Çok sağ olun. İyi nöbetler. Teşekkür ederim. Bunun D tuku ya. Bu öldü bu. Kankam sen ona yetişemezsin. Night gücü. Flash save gelirse belki. Totemi arıyorlar hala galiba. Güzel, kapıdaki tuzaklar da iş yaptı. Totemi bulmuş olabilirler bu arada. Hmm, onu kapattı. Bakayım totemi silen yok. Ben gidene kadar açarlar mı? Açam... Açamazlar gibi. Gibi açam... Aa, açamazlar. Açılmayacak. Çok üzgünüm. Kum torbası. Tekrar açalım. Flash gördüm solda birisi. Oo, çok tatlı denemeydi. Orada çok tuzağım var. Ah, şu sağdakine basarsa var ya. Kaymak olacak bu arada. Bunu direkt yerde bırak. Ulan çok serserisin sen, gitmedin oradan ya. Basar mı o soldakine? Ezber gaming yaptığı için arkadaşlar buradan ineceğim. Abi tipe bakalım. Kurtaramaz yine de. Diğerini de gördüm. Diğeri de burada bir yerde. O paleti devirip onu kurtarmaya çalışacak. Ben de önüne çıkacağım. Devirmedi. Yine de yetişemeyecek bu arada. Mümkün değil, yetişemez. Yetişemez.
İmkansız. İşte bu yüzden tuzakçı arkadaşlar. Unbreakable varsa belki kal- kaldırabilir onu. Al bakalım. Abi şu sıfata tekrar bakmak istiyorum ya. Gel bakayım sen şuraya. Seni kanca yazıp bakmam lazım suratına tekrar. Tuzakçı comeback her zaman vardır ya. Hiç merak etme. <laughs> Sen nasıl bir şekilsin ya bu arada? <laughs> Vücut Cheryl, kafa şey değil mi? James miydi? Neydi e- elemanın adı? Lan diyorum ki bu oyun karakteri yeni mi eklediler oyuna? Şimdi erkek kafa kadın kıyafeti giymiş. Hani böyle vücut tipi kadın ama kafa erkek böyle. Allah Allah dedim. Ekrem abi teşekkür ederim. Cici. Yeni parça falan da varmış ama kendi ondan hızlı yapmış arkadaşlar. Kendi kanıtla var, bir de yeni parça var. Tık tık bitti ya hızlı hızlı. Gel gel.